Merhaba, ben Mustafa Canbaz. Bugün haritaya ek özellikler eklemeyi öğreneceğiz. Ee, video çok kısa olacak. Hızlı hızlı yapacağım direktmen. Harita üç nokta ikide çalışacağız arkadaşlar. File diyoruz, open diyoruz. Ee, tutorial üç nokta iki. Hayır diyorum. Hmm. Evet arkadaşlar. Öncelikle layout view diyorum. Bunları daha önce öğrenmiştik zaten. Basıyorum. Dünyaya basıyorum. Odaklıyor. Direktmen sayfa yapısını değiştiriyorum. Page and Print Setup diyorum. Ee, buradan Landscape, Landscape dediğim zaman oluşuyor. Bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. OK diyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu e, değiştireceğim arkadaşlar. Şunu tutuyorum. Köşeye getiriyorum. Şu şekilde. Şuradan sekiz buçuktan bir tane aks çıkartıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. E, yediden bir aks. Bu normal. Şimdi arkadaşlar bir de üçten bir aks çıkartacağım. Bu başlık için arkadaşlar. Evet. Bir de dokuz ile on buçuk arasında bir aks çıkartacağım. Arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle başlık ekleyelim. Başlık bir şeyler eklemek için arkadaşlar insert. Bakın şurada insert var. Onu kullanıyoruz. Başlık eklemek için title diyoruz arkadaşlar. Title'a basıyoruz. Üzerine iki kere bastığınız zaman buraya başlık ekleyebilirsiniz. Başlığımız ne olsun? Ee, yine harita diyelim. Büyük yazın arkadaşlar. Sonra başlığı yazdıktan sonra change symbol diyoruz. Evet arkadaşlar. Daha sonra size yirmi iki olacak ee, ve bold işaretli olacak arkadaşlar. Ee, rengini değiştirebilirsiniz isterseniz tabi. Buradan ben mesela mavi ve kırmızı benim rengimdir. Şuradan seçiyorum. Uygula diyorum. Kırmızı. Sonra arkadaşlar bu harita dediğimiz şeyi üçe sabitliyoruz. Tam olarak ortalamadığını görüyorum. Ben üç buçuğa sabitleyeceğim bu sefer. Şunu üç buçuğa getirelim. Evet arkadaşlar. Bu arada fazladan aks yaptığınız zaman e, aksı hareket ettirme özelliği var şu şekilde. Ee, ikinci fazlalık aksı şey yapabilirsiniz bakın bu şekilde. Ama onlar bize lazım. Onlar dursun. Neyse arkadaşlar. E, daha sonra yine insert diyoruz. Ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Legend ekleyeceğiz. Buna basıyorum arkadaşlar. İleri diyorum.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, Legend'ımız geldi. Ee, bunun aks çizgilerinin nerede olacağını hocamız soruda verecektir. Ee, derste bir buçuğa dokuz ve on buçuk inçlik yaptırmıştı. Yine ben de o şekilde yapıyorum. Oraya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere. Ve şu haritamızda neyse o dursun. Daha sonra arkadaşlar e, yine insert'tan e, şey scale bar ekleyeceğiz. Scale bar'da arkadaşlar beşinciyi işaretleyeceğiz. Alternating scale bar diyoruz arkadaşlar. Ama burada bunu seçtikten sonra Properties'e basıp Divisions Units'ı Miles'ten kilometresi değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Uygula tamam diyoruz. Sonra OK diyoruz. Geldi buraya. Bunu da arkadaşlar sıfır nokta beş inç ile bir inç arasına sabitleyeceğiz. Koydunuz arkadaşlar şu şekilde. Bakın sekiz buçuk sıfır beş bir bu arada olacak. Daha sonra arkadaşlar bunu sağ taraftan değil sol taraftan tutarak şurası bin miles olacak şekilde ya da hocanın verdiği şey olacak şekilde şu sağ kenar ayarlayacaksınız. Hoca bize yine bir bin miles'te yaptırmıştı. bin kilometrede pardon, çok özür dilerim. Arkadaşlar. Evet, onu ayarlamak biraz sorun olabiliyor bazen. Tamam, ayarladım gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar. O da bitti. Daha sonra arkadaşlar şey var. E, North Arrow var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan herhangi birini seçmeniz önemli değil. Ben genelde bunu kullanıyorum. Şekli hoşuma gidiyor. Şunu da şu şekilde sağ köşeye, haritanın köşesine eklediğiniz zaman e, ek özelliklerimizi eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Ayrıca yazı eklemek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Bakın buraya geldi. Buradan mesela ben hoca ismimizi yazmamızı isteyebilir sınav esnasında. Şu şekilde okuyamıyorum. Çok küçük. Canbaz. İşte sonra da okul nonuzu yazarsınız. Enter'a basar. Sonra onu taşıyabilirsiniz. Yanlış şeyler taşımayın tabi. Benim gibi. Şu şekilde üste getirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim.